Bitakatü ta'rif, kimlik kartı. Teşiratün, vize. Cevazü sefer, pasaport. Aletü tasvir, fotoğraf makinesi. Ruhsatü saik, ehliyet. Hakibetün, çanta. Tezkiratul hafile, otobüs bileti. Tezkiratut taire, uçak bileti. Bitakatul itiman, kredi kartı. Haritatun, harita. Mahattatul qitar, tren istasyonu. Mahattatul metro, metro istasyonu. Matar, havalimanı. Mevkiful hafilat, otobüs durağı. Şati'ün, kıyı, sahil. Kal'atün, kale. Emakinü siyahiyye, turistik mekanlar. Emakinü tarihiyye, tarihi mekanlar. Melabisün, kıyafetler. Nezaretü şemsiyye, güneş gözlüğü. Kamera, kamera. Nukut, para.
Müthafün, müze.